Selamlar YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Efendim, inşallah sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bugün yepyeni bir PathOfExile2 videosuyla karşınızdayım. Ekranda da gördüğünüz üzere konu başlıklarımız şunlar olacak. Ailments nedir, neleri kapsar, Threshold nedir, Stun nedir? Videonun sonuna doğru ise birkaç adet kafa karıştıracağını düşündüğüm durum var. Onlara değinip videoyu sonlandıracağım değerli izleyicim. Ailments'lar ikiye ayrılıyor. Hasar verenler ve vermeyenler. Ailments nedir? Vurduğunuz hasarın tipine bağlı olarak oluşan yardımcı senaryolardır efendim. Bir hayli karışık bir konu. Elimden geldiğince senaryolaştırarak anlatacağım. Umarım bildiklerimi aktarabilirim. Daha fazla vaktinizi çalmadan Ignite'la başlayalım. Videonun geri kalanını anlayabilmemiz için şu senaryoyu iyi idrak etmiş olmamız lazım. Savunma katmanında önce evade, sonra blok devreye giriyor. Yani saldırıyı eğer savuşturduysanız zaten hiçbir ailment'a maruz kalamazsınız. Veya yaratık hiçbir ailment'a maruz kalmaz. Ondan sonraki katmansa blok. Blokta istisnai durumlar söz konusu. Birinci istisnai durum şu. Freeze ve stun bloklamış olsanız bile yukarıdaki cam barının altındaki bir sayaç var. O yine de ilerlemeye devam ediyor. İkinci durumsa şu. Yanda görmüş olduğunuz Glancing Blows Keystone'unu almış olabilirsiniz. Bu da size şöyle bir dezavantaj yaratabilir. Bloklama şansınızı ikiye katlıyor. Evet, ama bloklasanız bile hasarın %50'sini yine de yiyorsunuz. Bu da sizin Bleeding, Poison veya Ignited gibi durumlara maruz kalmanızı tetikleyebilir. Ailment şansı hesaplanırken saf hasara bakılır. İşlem önceliği ise şu şekilde olur. 1. Hiçbir hasar azaltma dahil edilmez. 2. Hiçbir Damage taken keyword'üne sahip modifier dahil edilmez. 3. Tüm damage take keyword'üne sahip modifier'lar dahil edilir. Yani saldırı yapanın lehine olan tüm durumlar dahil edilirken hedefin lehine olan hiçbir durum dahil edilmez. Ekranda görüldüğü üzere Cloak of Flame item'daki modifier devreye girmezken şoklanmış bir hedefe yapılan saldırıda %20 hasar artışı dahil edilir. Hadi gelin bir takım sayılarla senaryo incelemesi yapalım. Ailments'ları çalışma mantığı benzer olanlara göre gruplandırıp sıralı şekilde aktarmaya çalışacağım. Senaryo her zaman şu olacak. Saldıran yaratık, savunan oyuncu. Oyuncunun dodge evade yani evasion'ından geçti, blok sisteminden de geçtikten sonra başarılı bir şekilde gelişen saldırı yeni bir keyword sokacak hayatımıza. Nedir o? Threshold. Threshold maksimum can değerinizin ta kendisidir. Nasıl yani? Aksi belirtilmediği sürece, dışarıdan müdahale olunmadığı sürece maksimum can değeriniz 100 ise threshold'unuz da 100'dür. Maksimum can değeriniz 3500 ise threshold'unuz da 3500'dür. Anlık olarak canınızın düşmesi threshold'unuzun düştüğü anlamına gelmez. Benim anlatacağım senaryoda maksimum can 100 olarak hesaplanacak. Ek olarak threshold'da gelen hasar her threshold'umuzun %4'lük dilimine karşılık %1 ihtimalle arttırılmış inflict şansına sahip olacak. Ne demek istiyorum? Söylemek istediğim şey tam olarak şu. Gelen fire damage 100.
Maksimum canım 100. Ignited olma ihtimalim %25. Gelen Fire Damage 200. Maksimum canım yine 100. Ignited olma ihtimalim %50. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi yaratık saldırdı. Burada bir Fire Damage var. Gelen Fire Damage 160. Henüz rezistanslara veya Damage Taken keywordlerine, yani hasar azaltmalara müdahil olmadı. Oralar devreye girmedi. Saf hasar elimizde 160 Fire Damage var. Benim maksimum canım 100 ise %40 ihtimalle Ignited oldum demektir. Ben %40'ın devreye girdiği durumda bizi ne bekliyor onu anlatmaya çalışacağım. Ignited olan hedef damage'in %20'sine 4 saniye boyunca tekrar maruz kalır. Tekrar ediyorum. Rezistanslar ve damage taken'lar, yani hasar azaltmalar devreye girmeden önceki hasara göre hesaplanacak. Ondan sonra rezistans devreye girecek. Devam ediyorum. 160'ın %20'si 32 yapar. Benim elimde yani raw saf olarak 160 bir fire damage var. Anlık bir hasar olarak uygulanacak. Bir de elimde raw yine saf bir şekilde 32 ignite damage var. 4 saniye boyunca 32, 32, 32, 32 rakibe yansıtılacak. Geliyorum bir sonraki aşamada artık varsa damage taken'lar ve rezistanslar devreye girecek. Burada oyuncunun %50 fire rezistansı olduğunu baz alırsak 160 fire damage, anlık olan fire damage 80'e indirildi. 32 ignite damage de 16'ya indirildi. Yine 4 saniye boyunca 16, 16, 16, 16 olarak damage yansıtılacak. Tek seferde 160 hasarsa 80'e düştü. Nihai durumda varsa önce enerji shield'ından, yoksa direkt olarak can havuzundan bu hasar rakibe uygulanacak. Gelelim bir diğer ailment olan Shock ailment'ına. Bu da Fire ile birebir aynı süreç fakat ufak tefek bir takım farklılıklar var. Nedir o? Senaryoyu incelediğimizde yaratıktan gelen Lightning Damage 88'miş. Yine 4'e 1 kuralından maksimum canımızın 100 olduğu durumda 88 Lightning Damage %22 ihtimalle hedefi şoklar. Burada hedef biziz. Şimdi %22 ihtimalle şoklandığımızda ne oluyormuş? 4 saniye boyunca aldığımız hasar %20 arttırılıyor. Burada take keyword'ü çok önemli bir keyword. Her ne kadar increased gibi görünse de aslında rezistanstan sonra devreye girdiği için more keyword'ü gibi çalışacaktır. Ek olarak bütün kaynaklardan gelen hasarı arttırır. Örneğin üzerinizde bleeding veya ignited hasarı varsa anlık olarak şoklandığınızda onun da hasarı artar. Veya rakipten yiyeceğiniz herhangi bir chaos damage şokluysanız onun da hasarı artar. Bütün hasarlara en son çarpan olarak eklendiği için take bütün hasarları arttırır şok. Lightning build'ların da aslında neden bu kadar güçlü olduğunu bir nebze anlamış olduğumuzu düşünüyorum. Döndük senaryoya. 88 Lightning Damage var. 4'e 1 kuralından %22 ihtimalle şoklandık.
Hasar %20 arttırıldı. Bütün kaynaklardan gelen hasar %20 arttırıldı 4 saniye boyunca. Saf 88 hasar ve %20 increased damage ile beraber rezistansa geldik. Varsa önce damage taken'lar, sonra rezistanslar devreye giriyor demiştik. %50 lightning resistansımızın olduğu durumda 88'in %50'si ignorelandı. 44 lightning damage'e düşürüldü. Ama %20 increased damage yiyeceğiz. Dolayısıyla 1.2 ile çarptığımız zaman 52.8'den 53'e yuvarlanmış oldu. Nihai durumda oyuncu 53 lightning damage olarak enerji shield'ından yoksa canından indirilecek. Sıradaki ailment'ımız Poison. Poison benim için en önemli ailment'lardan bir tanesi. Neden? Çünkü burada birkaç çeşit hasar tipi var. Yani oyundaki hasar tiplerinin hepsinin yansıtılma şeklinde çok güzel birer tane örneği var. Tam da ona göre bir örnek hazırlamaya çalıştım. Hemen örneğimize geçelim. Yaratık bize saldırıyor. Saldırı physical artı chaos türündeymiş diyelim ki. Physical 50, chaos 30. Şimdi bu saldırı isterse 5 milyon vursun. Hiçbir önemi yok. Kendi kendine harici bir şans durumu belirtilmeden poison bırakamaz. Yani hasarın tipine, bizim threshold'umuza bağlı bir durum yok ortada. Yani şu kadar poison bırakma ihtimali diye artık bir support gem'den olur, item'daki modifier'dan olur veya pasif tree'deki bir point'ten olur. Desteklenmesi lazım. Harici bir belirtece ihtiyacı var. Yoksa herhangi bir saldırı kafasına göre poison bırakamaz. Diyelim ki %20 şansı varmış, bir support gem taktınız, %20 poison bırakma ihtimali varmış diyelim ki. Physical 50, Chaos 30. Geldi %20 ihtimalle poison bırakacak diyelim ki. Hop geldi. Poison ne etkisi yaratıyormuş? Physical'la Chaos'u topla diyor. 50 artı 30, tamam. Bunun da %20'sini al diyor. Nedir o? 16. Bunun Chaos Damage olarak en son çıkacak ama Damage over time olarak veririm diyor. Duration'da aksi belirtilmediği sürece ve arttırmadığı sürece 2 saniye şeklinde. Yani Poison'dan 50 artı 30 bir saldırı geldi. Physical 50, Chaos 30. Topladık 80, %20'sini aldık 16. 16 Chaos Damage türü Chaos'a döndü artık. Physical'ın bir anlamı kalmadı. Damage over time olarak verilecek. Geldi burada. Rezistansımıza girecek. Diyelim ki %50 Chaos rezistansımız varmış. Buradan çıkacak olan hasar ne olacak? 8 Chaos Damage. Şimdi asıl hasar, baştaki hasar tipi ne oldu? Onlar da yine rezistanslarımıza veya armor'ımıza tekabül etti. Physical'lar armor'a göre düşürülecek. Orada da diyelim ki %50 physical damage reduction'ımız varmış. Rakamları sallıyorum şu anda. 50 olan hasar 25'e düşürülmüş. Physical olan hasar. Chaos Damage'in kendisi 15'e düşürülmüş. Zaten damage over time olan Chaos Damage'imiz de 8'e düşürülmüştür rezistanslardan dolayı. Şimdi burada şöyle bir durum var. Physical damage direkt olarak varsa Energy Shield'a yansıtılacak. Kendisi yani 25 olarak yansıtılacak. Bu kadar. Herhangi bir çarpanı yok. Aksi belirtilmediği sürece. Şimdi Chaos Damage eğer Energy Shield'ı varsa rakibin Energy Shield'ına vuruyor ama Energy Shield'a vurduğu hasar çarpı 2. Yani 15 değil 30 vuracak. Chaos Damage Energy Shield'a çarpı 2 vurur. Ama Energy Shield değil de direkt Life'a vuruyor olsaydı, can havuzuna vuruyor olsaydı 15 vuracaktı. Energy Shield'a karşı çarpı 2 eritiyor. Chaos Damage over Time'da burada Poison'dan gelense Energy Shield'ınız var ya da yok. Hiçbir önemi yok. Direkt olarak sizin life pool'unuza etki edecektir.
Evet, geldik en zor ailmentlardan bir tanesi olan Bleeding'e. Umarım anlatabilirim. Hadi bakalım, bismillah başlayalım. Şimdi bunu sekans sekans anlatacağım. En son harmanlayacağız. Yaratık elini kaldırdı. Fiziksel hasar söz konusu. 100 vuracaktı. Physical damage reduction'larım devreye girdi benim. 60'a düştü bu nihai hasar. Benim de 120 enerji shield'ım vardı. Tak, enerji shield'ıma vuruldu bu hasar. Enerji shield'ım 120'den 60'a düştü. Yaratık ikinci kez elini kaldırdı. 100 vuracaktı. Savunma katmanlarım devreye girdi. 60'a düştü bu hasar. Bir daha enerji shield'ıma vurdu. Enerji shield'ım artık 0. Yaratık üçüncü kez elini kaldırdı. 100 vuracaktı. Physical damage reduction'lar devreye girdi. Hasar 60'a düşürüldü. Artık direkt muhatabı benim can havuzum. Enerji shield'ım kalmadı. İşte burada bleeding bırakacak mı bırakmayacak mı ihtimali burada devreye girecek. Poison'da olduğu gibi yine bir explicit chance ihtiyacınız var. Yani harici olarak bir şans belirtecine ihtiyacınız var. Artık bir support gem'le mi? Veya map'teki bir modifier'la mı? Item'dan gelen bir modifier'la mı? Pasif tree'den aldığınız point'le mi bilmiyorum. Veya yaratık bize vuruyorsa map'teki bir modifier de olabilir. %100 bleeding veya ne bileyim %50 bleeding ihtimali, şansı gibi modifier'lar olabiliyor. O tarz bir modifier olması da yani bir şekilde kanamanın belirtilmesi lazım. Dünyanın en büyük fiziksel hasarını da vuruyor olsanız aksi belirtilmediği sürece fiziksel hasar kendi başına kanama bırakamaz. Kanama nasıl devreye giriyor? Nasıl hesaplanıyor? Saf hasarınız, yani hedefin physical damage reduction'ı devreye girmeden önceki saf hasar bleeding ihtimali denk geldiğinde, eğer hasar cana vurabilecek durumdaysa ve direkt cana vuruyorsa bleeding şöyle çalışıyor. Saf hasarın %15'i alınıyor. 5 saniye boyunca uygulanacak şekilde eğer hedef kim yediyse artık bleeding, yaratık ya da biz, moving yani hareket halindeyse çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde damage yemeye devam ediyor. Eğer sabitse %15'ini yiyor bu hasarın. Burada 100'ün %15'i 15 physical damage yapar ama damage over time olarak buraya dikkat çekmek istiyorum. Bunu da cepte tuttuk. Burada saf hasarımız physical damage reduction'a girecek ama bleeding'den gelen hasar bir daha physical damage reduction'a girmeyecek. Yani bir nebze güçlü bir ailment. Buradaki fiziksel hasar geldi. 5 saniye boyunca benim can havuzuma kendi içinde tekrar tekrar vurmaya devam edecek. Burada dikkat çekmek istediğim konulardan bir tanesi şu. Sizin enerji shield'ınız tekrar fullenmiş olsa bile bir kere bleeding yediyseniz enerji shield'ınızdan değil can havuzunuzdan hasar almaya devam ediyorsunuz. Bir sonraki gelecek hasar physical damage reduction'dan geçip sizin enerji shield'ınıza vuracak ama bleeding'den gelen hasar enerji shield'ınız mevcutsa bile artık hala life'ınıza vurmaya devam edecek. Yani hiç beklemediğiniz bir anda pat diye ölebilirsiniz. Buna dikkat edin. Evet. Yeni bir ailment. Electrocute. Electrocute bir önceki öğrendiklerimizin üzerine yeni bir şeyle harmanlanmış başka bir ailment. Şu şekilde çalışıyor. Yine Poison ve Bleeding'de olduğu gibi net bir yüzdesel belirtece ihtiyacı var bulaşma şansı için.
Ama aynı şekilde Threshold durumu da mevcut. Threshold'un üzerine Buildup Counter eklenmiş. Yani bir sayaç var. Direkt olarak Electrocute uygulayamıyorsunuz. Şuradaki fotoğrafta gördüğünüz üzere Lightning hasarı vurdukça yüzdesel bir ilerleme söz konusu. Ama bu yüzdesel ilerleme sadece Lightning Damage'de olmuyor. Lightning Damage'in Electrocution Build-up'ı olması lazım. Electrocution Build-up'ı oldukça bu sayaç ilerleyebiliyor. Yani başlayabiliyor ve ilerleyebiliyor. Bu sayacın olması için yine support gemler, item'daki modifier'lar veya pasif tree'deki pointlerle destekleyebiliyorsunuz. Lightning Damage attıkça bu yüzde ilerliyor. %100 olduğu zaman Electrocute uygulanıyor hedefe. Electrocute neymiş? Immobilizing. Yani şurada gördüğünüz gibi yerine sabitleme ve action speed 0. Bildiğiniz stun gibi bir şey. Stun'dan ne farkı var? Yanlışım varsa ne olur beni yorumlarda düzeltin. Sanırım size uygulandığında pot kullanabiliyorsunuz diye biliyorum. Yanlış biliyor olabilirim. Çünkü Electrocute hiç yemedim ben oyunda. Yani güçlü bir lightning damage atan yaratık daha denk gelmedi, bilmiyorum. Belki ilerleyen zamandan eklenir ve ne olduğunu tam olarak öğreniriz. Wikisi veya Reddit de çok yeterince dolu değil. Yani Action Speed'in sıfıra düşmesiyle stun yemek arasında sanırım pot kullanabilme farkı var. Çünkü skill falan atamıyorsunuz yani, onu biliyorum. Süresi 5 saniyeymiş. 5 saniye bildiğiniz yaratığa 5 saniye boyunca stun atıyor. Yaratık pot yemeyeceği için 5 saniye boyunca stun atıyorsunuz elektrikle beraber. Gayet güzel bir şey. Ondan sonra nihai durumda yine 100 lightning damage'iniz var diyelim ki. Resistance'dan girdi, 50'ye düştü. Enerji varsa enerji shield'a vuruldu, yoksa direkt life'a gitti. Yine aynı sistem mevcut. Burada sadece Buildup Counter diye bir şey hayatımıza girdi artık. Bu da yine threshold'umuza göre belli bir dolma hacmine sahip. Lightning Damage, Electrocution build-up'ına sahipse yüzdesel olarak bu uygulanıyor. Yani %20 şansınız var. Her vurduğunuzda uygulamıyor. %20 şansla vurduğunuz Lightning Damage Electrocution build-up'ını ilerletebiliyor. Durum bu. Evet, geldik Cold Damage'lerin ailment'larına. Görsel gittikçe karmaşıklaşıyor, farkındayım ama 2-3 tane kaldı. Sabredin lütfen. Hızlıca devam ediyorum konuya. Yaratık elini kaldırdı. Cold Damage uygulayacak. Bu Cold Damage 100 Cold Damage'miş diyelim ki. Az önce Electrocution'da öğrenmiştik. Buildup Counter artık hayatımıza girdi ama bakın ne yok? Explicit Chance yok. Yani herhangi bir şansa ihtiyacı yok Frozen'ın. Bu ne demek? Bizim için güzel bir şey. Ama bunun karşılığında dezavantaj olarak ne var? Burada sizin Freeze Build Up Counter'ınız şu şekilde ilerliyor. Saf hasarınıza göre değil. Artık Cold Damage'in resistance'tan geçtikten sonra veya Damage Taken'lardan geçtikten sonraki, yani 50 Cold Damage'e göre Freeze Build Up ilerleyecek demek. Sizin için iyi bir şey. Yani hasarı yiyen sizsiniz, bu güzel bir şey. Ama hasar atan sizsiniz, bu kötü bir şey tabii ki. Sonuçta düşürülmüş hasara göre ilerliyor. Ama dediğim gibi herhangi bir şansa ihtiyacı yok. Yani bir cold damage, yani bildiğimiz rakamla bir olan cold damage bile build up counter'ı başlatıp ilerletebilir. Onlardan yine threshold var. Belli bir canının yüzdesine göre bir sayacın eşiği var.
Videonun başında söylediğim bir konu vardı. Blok için stun ve freeze'de dedim ki istisnai bir durum var. Şimdi geldik o istisnai durumlardan bir tanesine. Hasar hedef tarafından bloklansa bile Buildup Counter sanki hasar yemişçesine, 50 cold damage yenmişçesine yine de ilerletmeye devam ediyor. Atak yapansan iyi bir şey, savunmadaysan kötü bir şey. Ek olarak şöyle bir durum var Frozen'da. Bosslar için geçerli. Boss'u her dondurduğunuzda %100 build-up'a geldiğinde bir sonraki %100 build-up'a gelmesi daha da arttırılmış bir eşiğe sahip oluyor. Örneğin sallıyorum 200 cold damage dondurmaya yetiyorken bir sonrakinde atıyorum 300 damage atmanız gerekecek. 350 damage atmanız gerekecek. Bu her seferinde artacak cılkı çıkmasın diye. Çünkü belli bir şansa tabi değil. Her cold damage build-up'ı ilerletebiliyor. Buna karşılık ek olarak şöyle bir durum daha var. Duration'ı yani süresi maksimum 4 saniye oluyor. Eğer doğru anlıyorsam. Çünkü çok da wikileri yeterince güzel değil. Maksimum 4 saniye olabiliyor diye anladım. Ama hasarınıza bağlı diye de bir şey yazmışlar. Sanırım şu demek oluyor. Tek seferde build-up'ı dolduramadıysan atıyorum %15, %15 ilerletebiliyorsun. Bu da sallıyorum 2 saniye tekabül ediyordur. Ama tek seferde %100 build-up'ı doldurabildiysen bu da 4 saniyeye tekabül ediyordur gibi bir duration söz konusu. Bakıyorum şöyle Cold Ailment ile alakalı bu kadar. Bir sonrakine geçelim. Son ailment'ımız Chill. Yine Cold kategorisinden. Biraz garip bir ailment. Ya Herro ya Merro gibi bir durum söz konusu. Nasıl yani? Şöyle yaratık elini kaldırdı. Cold damage uygulayacak. Bu cold damage diyelim ki 100'müş. Artık hayatımızda minimum threshold diye bir tabir daha var. Bu threshold'un sanırım 3'te 1'i gibi bir şey. Tam olarak net bir şekilde bir bilgimiz yok. Ama 3'te 1'iymiş gibi farz edelim. Artık kaça tekabül ediyor? İlerleyen zamanda wiki gelişirse, düzelirse biz de net bir rakamı öğrenmiş oluruz. Diyelim ki 900 threshold'um vardı benim. Minimum threshold'um 300'e tekabül ediyor. Yaratıktan gelen hasar 301 ve üzeri olmadığı sürece beni chill'leyemez. Biraz yani Buildup Counter gibi ilerletebilecek bir şey değil. Yüzdesel bir şansla uygulanacak bir ailment değil. Ya var ya yok. Üçüncü hali yok yani bu durumun. 100 cold damage geldi. Minimum threshold'u geçmiyorsa chill'leyemedi. Minimum threshold'u geçiyorsa chill'ledi. Yani ikinci bir durumu da yok. Chill'lenememe gibi bir durum da yok. Threshold yeterliyse. Burada chill efekti biraz süre olarak düşük ama bence güçlü. Şöyle %x olarak action speed'ini düşürüyorsunuz. Bunun range'i de %20 minimum, %50 maksimum şeklinde olabiliyor. Duration'ın da aksi belirtilmediği sürece 2 saniye. Yine nihai durumda 100 cold damage resistance'dan geçti. 50 cold damage'e düştü. Burada varsa energy shield, yoksa life'a uygulandı.
Evet, geldik son kategorimiz Stun kategorisine. Bu ailment'lardan bir tık farklı çalışıyor. Bilmemiz gereken bir iki istisnai durum var. Şöyle başlayalım. Freeze'de olduğu gibi burada da hasarın bloklanması stun build-up'ın ilerlemeyeceği anlamına gelmiyor. İkincisi, biz yaratıklara heavy stun uygulayabilirken yaratıklar bize heavy stun uygulayamaz. Üçüncüsü, iki ayrı sayaç var ama eş zamanlı ilerliyorlarmış gibi düşünün. Yani ara ara yaratıkları stunlamış olabilirsiniz ama bu heavy stunladığınız anlamına gelmez. Örneğin boss'la fightlarken canının altındaki bu bar heavy stun'ı temsil etmektedir. Bu bar buraya gelene kadar bir iki tane minik minik stun atmış olabilirsiniz. Ama heavy stun henüz atmadınız. Stun'la heavy stun'ın farkı ne? Birincisi süreleri, ikincisi heavy stun olduğu zaman hedef immobilized sayılıyor. Yani varsa bununla alakalı bir hasar çarpanınız o devreye girecek. Üçüncüsü, heavy stun uygulandığı zaman belli bir süre tekrardan bu barı ilerletemiyorsunuz. Yani heavy stun build-up'ını ilerletemiyorsunuz tekrardan. Onun bir kendine gelme süresi var. Animasyonu bitecek. Böyle çıtırdan da arada bir saniye var gibi bir şey. Onun haricinde Primed for Stun diye bir durum var. Yaratıklara vurduğunuz fiziksel hasar. Yaratıkların tipine göre, yani normal, Magic, Rare ve Unique yaratıkların tipine göre alttaki o stagger bar doldukça %40'a geldiğinde normal yaratıklarda örneğin diyelim ki şurası %40'a tekabül ediyor olsun. Kafalarında şöyle sarı bir işaret çıkacak normal yaratıkların. Magic'lerin %60'a geldiğinde, Rare'ların %70'e geldiğinde, Unique'lerin %80'e geldiğinde kafalarında sarı bir ibare çıkacak. Bu sarı ibare Primed for Stun haline geldiler demektir. Bununla alakalı da ekstra melee'lerde patlamalı mekanikler var. O taraftaki skill gem'lerle alakalı kombinasyonlar var. Döndük yaratığın bize saldırdığı duruma. Yine bir threshold söz konusu. Canımıza göre bir dayanıklılığımız söz konusu. Yaratık saldırdı. Bir fiziksel damage var ortada. Diyelim ki 100 physical damage varmış. Stun build-up'ı ilerletiyor ama heavy stun build-up'ı ilerletemiyor. Ama atak yapan ben olsaydım hem stun'ı hem heavy stun build-up'ı counter'ı ilerletebilecektim. Yaratıklar bize heavy stun uygulayamaz ama biz onları uygulayabiliriz. Bu 100 physical damage yine standart. Stunlayabilecekse stunlayacak beni. Stunlayamayacaksa devam edecek. Bu counter ilerlemeye devam edecek. İkinci, üçüncü, belki beşinci vuruşta beni stunlayacak hale gelecek. Standart physical damage, physical damage reduction'a tabi tutuldu. Varsa energy shield'a vuruldu, yoksa life'a vuruldu. Onun haricinde bilmemiz gereken bir durum daha var. Yayla yapılan bir saldırıyla kılıçla yapılan bir saldırı arasında stun build-up'ın ilerlemesi aynı yüzdeye sahip değil. Kılıçla yapılan saldırılar %50 more efektif olabiliyor. Chaos Inoculation yani CI nedir? Maksimum canınız 1 olur ama buna karşılık bütün Chaos Damage'e bağışıklık kazanmış olursunuz. Yani Poison Ailment'a da teknik olarak bağışıklık kazanmış olursunuz. Bunun haricinde canınızın 1'e inmesi demek threshold'unuzun 1'e göre hesaplandığı anlamına gelmez. Canınız 1'e inmeden önce kaçsa threshold'unuz ona göre hesaplanır.
Life Reservation Threshold düşürür mü? Ekranda görmüş olduğunuz durum Witch class'ının Infernalist Ascendancy'sinde mevcut. Bunu aldığınız zaman örneğin canınız 1000'di, 250'si reserve edildi, efektif canınız 750'ye düştü demektir. Ama yine de threshold'unuz sanki canınız 1000'miş gibi işlem görmektedir. Taken from X before life bağışıklık mı demek? Hayır. Ekranda görmüş olduğunuz kombinasyon, bu 3 keystone ilk sezon çok oynandı. Spark'larda, Lightning Conduit'lerde vesaire vesaire. Yani CI alındı, üzerine Eldritch Battery, en son Mind Over Matter'la kombinasyon yapıldı. Ne oldu bu durumda? Özellikle Sorcerer'larda çok fazla gördük bunu. Can 1, Energy Shield 0 ama 8000 mana var mesela diyelim ki. Ne olacak? Her vurulandan ben freeze mi yiyeceğim? Her vurulandan stun mı yiyeceğim? Veya her şey bana inflict olacak mı? Hayır. Sanki bunların üçü de yokmuş gibi. Canınız kaçsa ona göre threshold'unuz hesaplanacak. CI'den dolayı Poison'a zaten immunsunuz. Bleeding'e immune değilsiniz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. CI oynuyorum, Bleeding'e immune muyum? Hayır. Bleeding olabilmesi için senin canına hasar vurulması lazım. Sen Chaos Inoculation oynarken ya CI'yi aldığında canın 1, senin canına vurulduğunda sen zaten öldün. Bleeding'i göremezsin. Aslında immune değilsin. Sen bleeding olamayacak kadar enerji shield'ını arttırdığın için teknik olarak immunsun gibi duruyor ama değilsin. Çünkü canına hasar yiyemedin sen. Ailment hasarı nasıl arttırılır? Ailment hasarlarını arttırmak için ya başlangıç hasarınızı arttıracaksınız ki bunun yüzdesi alınacak ya da direkt olarak daha büyük bir artış sağlamak için Magnitude keyword'ünü kullanacaksınız. Örnekteki gördüğünüz Jewel'da Magnitude of Ailments ve Magnitude of Shock aslında aynı şeyi temsil etmekte. Ailments hepsini kapsarken Shock daha spesifik bir tip. Yani şokladığımız bir senaryoda 13 artı 9'dan %19 şeklinde bir increased effect alabiliriz efendim. Bu da şuna tekabül ediyor. Diyelim ki başlangıçtaki %20 olan Magnitude efekti şokun çarpı 1.19'dan %19 arttırdık. 23.8'e çıkacak demektir. Bu da %20 değil, %24 arttırılmış hasar vuracağınız anlamına gelmektedir. Değerli izleyicim, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım video işine yaramıştır. Sürçülisan ettiysek, yanlış bilgilendirme yaptıysak affola. Sizden ricam videoları beğenip yorum yaparsanız etkileşimden dolayı daha fazla insana tavsiye edilecek. Bu da daha fazla izlenme benim için motivasyon, sizler için daha fazla içerik demek. Canlı yayınlarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize cici bakın. Esenlikle efendim. Bay bay.